Arkadaşlar bugün bugün Squid Game animasyonlarını izleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Squid Game'de maskeli adamlar var, Squid Game bebeği var. Bugün onların animasyonlarını izleyeceğiz. Video başlamadan önce aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bu arada videoya bol bol yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Şu anda videoyu izleyen kişiysen hemen aşağıdan videoya bir sürü yorum yapmayı unutma. Bir ne kadar çok yorum yapar benden o kadar çok kalp alırsınız arkadaşlar. O zaman like attıysanız ve kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olduysanız hızlıca videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Bunny Games animasyonları da açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Onlara da mutlaka abone olmayı unutmayın. Aha. Aa, burada bir Squid Game bebeği var. Evet arkadaşlar, Squid Game bebeği, Huggy Wuggy, maskeli adam, hepsi orada, bakın görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, Squid Game bebeği ağlıyor. Niye ağlıyor acaba? Aa, aklına bir fikir geldi bunun. Aa, tartıya çıkıyor. Oo arkadaşlar, Squid Game bebeği çok kilo almış, tartıyı patlattı. Tartıyı patlattı, yazık ya. Çok kilolu olduğu için ağlıyor. Aa, şimdi Huggy Wuggy bir şeyler yapacak kesin. Ha, spor yapmasını öneriyor. Spor yap diyor. Squid Game bebeğini spor yap diyor. Evet. Squid Game bebeği spor yaparsa arkadaşlar kendine iyi bakıp ve iyileşir. Evet, Squid Game bebeğinin spor yapması gerekiyor. Çok şişman çünkü. Bakalım ne yapacak. Evet, hadi bakalım Squid Game bebeği ip atla. İp atlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Squid Game bebeği yeri deldi arkadaşlar. Yeri deldi. Oo, yeri deldi arkadaşlar. O kadar kilolu ki. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Squid Game bebeğine yardım edin. Evet, onlar da çok zorlanıyor. Hadi kaldırın. Hadi, hadi. Başarabiliriz. Evet, düştü arkadaşlar. Evet, Squid Game bebeği asla kilo veremiyor. Ha, koşması gerekiyor. Koş hadi koş. Koş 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 koş. Alkışlayalım Squid Game bebeğini. Koşup kilo verecek. iki x'e getirdik. Evet. Koş bakalım. Koş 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 koş. Koşup kilo vermesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi dört x'e çıkardık. Koş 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 koş. altı x'e çıkarırsak çok hızlı koşar. Evet, şimdi çok hızlı koşacak. Düştü. Evet. Evet arkadaşlar, en sonunda aşağı düştü gördüğünüz gibi. Yazık ya, ağlıyor. Ağlıyor arkadaşlar. Aha. Ona bir şey veriyor arkadaşlar. Aa, ne yapacak bunlar? Aa arkadaşlar, iğne vuracaklar. Hayır. Hayır, iğne vurdular arkadaşlar. Squid Game bebeğine neyi neyse vuruyorlar acaba?
Aa, Squid Game bebeğinin kilosunu çektiler arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Bakın ne kadar zayıfladı ama çok kızgın oldu Squid Game bebeği. Aha, şimdi onları kovalıyor arkadaşlar Squid Game bebeği de. Ya. Şimdi Squid Game bebeği onları kovalıyor arkadaşlar. Evet, kırmızı ışık yeşil ışık oyunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Aha. Evet, Spider-Man, Iron Man. Gördüğünüz gibi hepsi şimdi, şimdi Thor. Hmm. Hepsi şimdi kırmızı ışık yeşil ışık oyununu oynayacaklar. Bakalım hangisi yenecek. Aha. Ne oluyor? Kimsenin hareket on dakikaları var arkadaşlar. Kimsenin hareket etmemesi lazım. Aha, başladı. Dur. Döndü. Aha. Kimse hareket etti mi? Kimse hareket etmedi arkadaşlar. Aa, Spider-Man hareket etti. Aa, Spider-Man Squid Game bebeğinin gözlerine ağ attı arkadaşlar. Ama evet, şimdi Squid Game bebeği kendine geldi. Şimdi ateş edecek arkadaşlar Spider-Man'e. Aha, Spider-Man ateş etti ve Spider-Man kül oldu. Evet, Spider-Man öldü arkadaşlar. Bakalım şimdi kim ölecek? Durun. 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 Kim hareket etti? Aa, Thor hareket etti arkadaşlar. Saçları oynuyor. Aha. Aa arkadaşlar. Thor'un çekicini zaten biliyorsunuz. Thor'un çekici çok güçlü. Evet. Aha, şimdi Thor Squid Game bebeğini ateş açtı. Oha. Squid Game bebeğine elektrik gönderdi. Evet, şu an Squid Game bebeği çarpılıyor arkadaşlar. Evet, yandı. Evet. Aa, Squid Game bebeği tekrardan. Evet, tekrardan kendine geldi. Ya siz onunla baş edemezsiniz ya. Aha. Arkadaşlar Thor'u da öldürdü. Onu da kömüre çevirdi. Kaldılar üç kişi. Bakalım kim kazanacak. Aa. Arkadaşlar Squid Game bebeğini neye çevirdi gördünüz mü? Aa. Aa, onu da öldürdü. O da kül oldu arkadaşlar. Kaldı iki kişi. Evet, son iki kişi kaldı. Bakalım kim kim kazanacak? Aha. Hadi bakalım, Iron Man o eldiveni aldı arkadaşlar. Oo, bir şeyler oldu.
Aa, ona koyması lazım arkadaşlar.
Hmm.
Onu oraya koyması lazım. Atma, hayır. Hayır, hareket etmemesi lazım. Hareket ederse Squid Game onu öldürecek. Hareket etmemesi lazım. Evet, hareket etti arkadaşlar ne yazık ki. Evet, Squid Game bebeği o kızı vuracak şimdi. Evet. Onu da vurdu ve onu da kül etti arkadaşlar. Artık Iron Man'in bir şey yapması lazım. Aha, onu oraya yerleştirdi arkadaşlar. Şimdi o güçlü eldivenle Squid Game bebeğini öldürecekler.
I am boyfriend.
Böyle yaptı ve evet, Squid Game bebeği ortadan kayboldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aa, maskeli adamlar da kayboluyor arkadaşlar. Maskeli adamlar da kayboldu. Hepsi kayboldu. üç, iki, bir. bir ve sıfır. Evet, kazanan Iron Man. Evet arkadaşlar, kazanan Iron Man. Görüyor musunuz? Kazanan Iron Man oldu. Evet arkadaşlar, bir videomun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi bugün Squid Game animasyonları izledik. Cidden çok eğlenceli bir animasyon oldu arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda videonun gelmesi istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın. Şu anda videoyu izleyen kişiler hemen aşağı taraftan video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, şu anda videomuzu izleyen herkes aşağı taraftan videomuzu en az bir yorum bırak. O yüzden bol bol yorum yapmayı unutmayın. Bol bol yorum yapanlara ben de bol bol kalp atıyorum arkadaşlar. Evet, size kalp atmamı istiyorsanız bol bol yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz mutlaka abone olun ve onun yanındaki bildirimleri, bildirimlerin tümünü açın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.